Eğer yükselirse falan ateşi bir suya sokun. Soğuk duş iyi gelir.
Tamam canım.
Gelirken ilaç da getireceğim ben. Eğer daha da kötüleşirse siz başka bir şey yapmayın. Haber verin bana, tamam mı?
Baksana birkaç olmuş.
otuz dokuz iki. Su, hadi sen devam et.
Sen merak etme.
On iki kişi daha. Ulan düştüğümüz durumlara bak ya. Monsieur, ben çıkıyorum. Sen dükkanı kapatırsın, tamam.
E hani beraber çıkacaktık?
Oğlum Aslı'ya soba aldım ya, onu götüreceğim. Şimdi havalar soğudu, bir tane yetmez.
Ya gideceksin de bir sorun çıkmasın. Herifler arıza.
Çıksın oğlum, ne var ya, Allah Allah. Arızalarsa tamir ederiz. Bu kadar basit. Hadi iyi geceler.
Nerede şimdi?
Bizim evde yatıyor.
E keşke getirseydin.
Hocam hiç hali yoktu. Ha, siz bir iki ilaç yazsanız hani antibiyotik falan.
Aslıcığım sen yapma bari. Ezbere ilaç mı yazılır?
Hocam biliyorum da.
Şimdi şöyle yapalım. Benim bir iki işim var. Onları halledeyim. Ondan sonra gidip bir bakalım. Gerekirse buraya getiririz, tamam mı?
Tamam hocam, sağ olun.
Bir dahaki sefere çikolata falan iste Şükran. Bunu bulana kadar canımız çıktı vallahi.
Anne bir nefes alsaydın ya.
Metin.
Hadi.
Kalk bana greyfurt getir.
Hemen. Ee, Gönül ben sana şöyle güzel bir meyve tabağı yapayım. Mandalina, portakal, elma falan.
Yapma. Greyfurt getir.
Aşkım biz dışarıdayken niye arayıp söylemedin ama?
Ay canım şimdi istedi Metin. Allah Allah.
Yürü hadi söylenme yürü.
Baba bence siz de Metin'le gidin. O şimdi tek başına bulamaz.
Bulur kızım bulur.
Baba Gönül doğru söylüyor ya. Ben tek başıma bulamam. Hadi sen de gel. Hadi. Ne oldu demin gülüyordun. Hadi baba.
Konuşma hadi yürü.
Ha Efe.
Ha, geldim sevgilim.
Nasıl yani? Nereye geldin?
İşte geldim. Aa, hala kızgın mısın bana ya?
Yok ama...
Vallahi üzülme diye söylemedim.
İşte öyle bir anda duyunca.
Haklısın. Ne desen haklısın. Tabii ki söylemem gerekirdi ama yapamadım. Başaramadım sevgilim.
Aslı, geliyor musun?
Ha geldim hocam, geldim.
Deva rahatsız da biraz.
Hadi ya. E, ben götüreyim sizi hemen eve.
Yok, hocanın arabasıyla hemen gidip geleceğiz. Hadi sonra görüşürüz.
İyi. Geçmiş olsun.
Ya bu arada teşekkür ederim. Uzun zamandır bu kadar güzel bir gün geçirmemiştim.
Ben de.
Atma.
Ya Cansu gittiğinden beri yüzün gülmüyor. Ne yapsam da bu kızın yüzünü güldürsem diye düşünüp duruyordum. Beraber yemek yapsak mı falan diye düşündüm. Ama mutfağı patlatırsın diye korktum.
Aa. Bir kere ben çok güzel yemek yaparım. Yani istersem yaparım.
Aha, eminim tabii.
Ya niye sen bana inanmıyorsun ya?
Çünkü inandım desem bu kadar güzel gülmeyeceksin.
Boşuna günahını almışız kızın. Klinikte çalışıyormuş. O yüzden gece çıkıyormuş.
Doktor muymuş? Bu yaşta doktor mu olur lan?
Ne bileyim oğlum, çalışıyor işte.
Hmm, şuralarda falan diyoruz buraya geçince.
Aha geldi seninki.
Tamam, burası. Hocam böyle, buyurun. Efendim Ayşe teyzeciğim. Yok, uğrayamadık daha. Tamam, haber vereceğim ben sana, sen merak etme. Tamam hadi.
Tüh, ulan sopayı unuttuk ya.
Efe'yle konuştun mu?
Yok, tam anlatacaktım, araya başka bir şey girdi. Bir de üstüne yalan söylemek zorunda kaldım. Ya tam çıkıyorduk klinikten, Efe geldi. Nereye falan deyince ben de Deva hasta dedim.
Aslı.
Geldim hocam, buyurun.
Şu antibiyotikleri al. Sekiz saatte bir vereceksin. Bir de öksürük şurubu vereceğim. Halsizlik biraz devam edebilir. Ama dikkat etmek lazım. Zatürreye çevirebilir.
Tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Ben sizi geçireyim buyurun.
Sen arkadaşına kal Aslı. Yarın nöbet tutarsın. İyi akşamlar.
Peki hocam, sağ olun, iyi akşamlar.
Heh.
Efe ne oldu?
Ya sobayı unutmuşum. Bir tane daha aldım ben lazım olur diye. Ee, deva nasıl?
İyi işte şimdi doktor muayene etti onu. İlaç yazdı gitti.
E, tamam ben gideyim alayım ilaçları.
Yok yok ya doktor almış getirmiş zaten sağ ol.
Ne iyi. Hadi görüşürüz. Hadi bak.
Kaçamayıp da saklanan kedicikler gibi sığındım senin sıcaklığına. Sevemiyorsan İstanbul'u benim gibi, kaçalım yine bozkırlara. İstanbul'da kimin var? Kimin için bu toz duman? İstanbul'da neyim var? Ne kaldı ki kalabalıktan? Yere düşünce kırılmayan bir oyuncak gibi alıştım ben yuvarlanmaya. İstanbul'da. İstanbul'da.
Aslı.
Hı. Nasıl oldun? Daha iyi misin?
Daha iyiyim.
Aslıcığım, sen Deniz'in ilaçlarını getir istersen ama önce çorbasını içsin ha. Tamam. Aman be kızım, bir rahat ver.
Tamam sen git ben hallederim. Hadi biraz doğru.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hayırdır, ne onlar?
Makro ve de mikroekonomiye giriş.
Nereden çıktı durup dururken?
Babamdan çıktı sözüm. Şimdi ben bu kitapları oturacağım, hatmedeceğim abicim. Ondan sonra o da benim karşıma geçip öyle vay efendim sen bir lise mezunusun falan filan diye car car konuşamayacak. Zaten üniversitede bunları okutuyorlarmış.
Efe, inanmıyorum sana ya.
İnan canım inan. Madem öyle işte böyle. Nerede benim not defterim? Hah.
Hadi biraz daha. Hadi bitecek hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.